Merhaba arkadaşlar, bugün size tanıtmak istediğim bir diğer ürün ise yine Arzum markasının ütüsü. Ütümüzden şöyle başlayacak olursak, tabanı granit bu şekilde, herhangi bir yanma yapışma yaşatmıyor ve e, bunun iki bin dört yüz watt olduğunu biliyorum. E, Steam Pro iki bin iki modeliymiş. Bu modelde <clears throat> şurasındaki iki tuşu sayesinde buradan e, su buraya koyduğumuz buraya koyduğumuz su sayesinde buraya ıı, su üflüyor. Buradan da buhar üfleyerek ürünün daha kolay açılmasını sağlıyor. Ee, buradan sıcaklığı, modunu, buharını yükseltip çıkartabiliyoruz. Buradan da hangi ürünü eğer ütüleyecek isek o ürün için uygun olan e, programı seçiyoruz. Program tavsiyeleri ise eğer şurada e, program tavsiyeleri ile buraya ayarlayarak ürünümüzün daha kolay açılmasını sağlıyoruz. E, bunun aynı zamanda üç yıl garantisi olduğunu biliyorum. Gayet kullanışlı bir ürün. Herkese tavsiye ederim.